Yahyalı'nın bir mahallesinde Lihye-i Saadet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek saç veya sakallarından bir tel, mübarek bir tel. Geçen bir konuşmaya şahit oldum yayınlardan birinde, Resulullah'ın kılı diyor. Allah'ımız bizlere akıllar, şuurlar, fikirler, edepler, erkanlar, görgü kurallarını lütfetsin ilahi. İlahi görgü kurallarını lütfetsin. Cenab-ı Hak diğer peygamberler için ya Musa, ya İsa derken Efendimiz için sallallahu aleyhi ve sellem ya eyyühen nebiyyü, ey Allah'ın şerefli nebisi. Burada siz ey nebi diye hemen geçemezsiniz. Eyyuha'daki ifade ey şerefli demek bu. Faziletli demek, üstün demek. Allah'ımız onun şanını yükseltiyor. Ve rafa'na leke zikrak. Biz senin şanını, şerefini, üstünlüğünü koruyup muhafaza edip yüceltmedik mi? Habibim. Buyurun.